Norveç'ten geldiler, eksi beş derecede hem de buzdan yapılma enstrümanlarla konser verdiler. Evet, yanlış duymadınız, enstrümanlar buzdan yapıldı ve çok enteresan tınıları var.
Sanki kutuplarda yürüyor ve birbirine çarpan buz kütlelerini dinliyorsunuz. Zaten Norveçli Trajan Eisenget'in yapmak istediği de bu. Buzdan müzik. Buz müzesi dışarısı dört dereceyken dün akşam eksi beş derecede verilen bir konsere sahne oldu. Buz müzesinde eksi beş derecedeyiz ve şu an dünyanın ilk ve tek buz enstrümanlarıyla müzik yapan insanını görüntülüyoruz. Buradaki her şey burada Türkiye'de yapıldı çünkü çok hassas çalgılar ve bastan piyanoya hemen her şey bu standta bulunuyor aslında.
Bu aizofon.
Normalde şarkıcılar seslerini soğuktan korur. Bu ilk konserim, zor ama güzel.
Bu aletleri iki günde yaptık ve her konser için yeniden yapıyoruz.
Gözlerinizi kapattığınızda gerçekten kutuplarda dinlediğiniz doğal bir senfoni gibi geliyor ses ve müziğin sınır tanımadığını anlatıyor bize.
Efendim, sırada kısa bir ara var.